Merhabalar. Bugün size trifokal mercek operasyonları hakkında bilgi vereceğim. Trifokal mercek operasyonları lazer cerrahisinden farklı olarak gözün daha iç kısmındaki mercek adı üstünde mercek operasyonu. Bu operasyon aslında daha önceden uyguladığımız katarakt ameliyatının aynısı. Katarakt ameliyatından sonra almış olduğumuz mercekten sonra yerine bir mercek koyuyoruz. Bu mercek artık hem yakını hem uzağı hem ara mesafeyi gösterdiği zaman, yani 3 odakta da bize bir netlik sağladığında bunun adı trifokal mercek olarak adlandırılıyor. Bu operasyonda biz yine aynı zamanda miyop, hipermetrop ve astigmat dediğimiz görme kusurlarının tümünü de düzeltebiliyoruz. Bu operasyonu peki kimler olabilir? Bu operasyonu katarakta olan hastalar veya katarakta olmayıp da hem yakında hem uzakta gözlük kullanan, kırma kusuru olan hastalar bu operasyonu olabilirler. Fakat sadece kriterler bunlar değil, detaylı bir göz kontrolünden geçmeleri gerekiyor. Çünkü burada biz sadece bir mercek operasyonu açısından düşünmüyoruz. Burada bir katarakta, göz tansiyonunda herhangi bir sorun var mı? Bu operasyona mani olabilecek bir durum var mı? Onları detaylı bir şekilde araştırıyoruz. Bu operasyon olmayı düşünen hastalarımıza detaylı bir göz kontrolünden geçmelerini öneriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.